Evet, Kayseri Üniversitesi toplumsal fayda oluşturan, iş dünyasıyla bütünleşen, yerel yönetimlerle işbirliği içerisinde bölgesel kalkınmaya katkı sağlayan bir üniversite olarak her zaman kamuoyu önünde zikrediyoruz ve bu yönde de çalışmalarımızı hızla devam ettiriyoruz. Birçok belediye ile bu manada işbirliklerimiz ve protokol çalışmalarımız bulunmakta. Üniversitemiz Gıda Çalışmaları Uygulama Araştırma Merkezi'nde bu konuda çalışma yapan değerli hocalarımızın katkısıyla Oran'a belediyemizin sunmuş olduğu elma ile organik elma sirkesi üreten, bu manada toplumumuzun sağlıklı gıdalarla buluşmasına, daha sağlıklı ürünleri, hijyenik ortamda üretilmiş ürünleri daha uygun fiyata bulabilmeleri için böyle bir projenin de biz üniversite olarak hocalarımızın akademik yönlendirmesiyle inşallah ileriye taşıyacağız. Bugün burada da değerli başkanımla daha önceden de birkaç işbirliği protokolü imzalamıştık. Bu çerçevede Oran Kalkınma Ajansı tarafından kabul edilmiş olan elma sirkesi üretimi projesinin ortağı olarak işbirliği protokolü imzalayacağız. Bu çerçevede burada bir araya gelmiş bulunuyoruz. Başkanım her zaman üniversitemizin çalışmalarına, oradaki meslek yüksekokulumuza değerli katkılar sağlamakta. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok saygıdeğer rektörüm, rektör yardımcılarımız, kıymetli hocalarım, muhabbetle, saygıyla selamlıyorum. Kayseri Üniversitemiz tabii kuruldu kurulalı her zaman Kayseri'mizde ve İç Anadolu'nun yıldızı diye baktığımız Kayseri Üniversitemiz gerçekten İç Anadolu'nun parlayan yıldızı. Biz o gözle bakıyoruz. Üniversitemizde de öyle inanıyoruz. Tabii burada katkınız şüphesiz Sayın Rektörüm, sizlerin ve kıymetli rektör yardımcılarımızın, kıymetli hocalarımızın. Tabii Yahyalı Meslek Yüksekokulu olarak da biz her zaman güzelliklerinizi gördük, iyiliklerinizi gördük. İnşallah bundan sonra da tabii bir yerel yönetim, belediye olarak biz her zaman üniversitemizin yanında yer aldık, yer almaya da devam edeceğiz. Tabii elmanın merkezi Yahyalı olunca, İç Anadolu'nun merkezi, elmanın üretim merkezi diyeceğim ben. Yahyalı olunca doğrusu böyle bir proje yakışırdı Yahyalı'mıza. Gıda konusundaki ben üniversitemizin güzelliklerine de şahidim. Böyle bir güzellik kazan kazan anlayışıyla inşallah devam edecek. Biz her zaman sizleri saygıyla, minnetle, şükranla yanınızda olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Üretimin katma değer kazanması için de tabii ki orada üretimde akademik dokunuşlar olacak.
Şüphesiz. Yani
üniversitemiz hem bunun topluma ulaşmasıyla hem de akademik dokunuşlarla daha etkin, daha verimli ürünlerin ortaya çıkmasında da katkımız olacak inşallah.
Her zaman yol gösterici üniversitelerimiz ama Kayseri Üniversitemiz bu konuda en başta yol gösterici üniversitemiz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Buyurun imzalayalım. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Evet başkanım.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Saygıdeğer rektörüm.
Peki.
Allah razı olsun.
Sağ olun sizden de.
Saygıyla.